Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün bize yol göründü. İl dışına çıkacağız. Birkaç işimiz var. Birkaç yere uğrayacağız. Aynı zamanda benim diş randevum var. Ona gideceğim. Anlayacağınız 9 çarşamba bir araya geldi bugün. Bunlar da bizim bahçemizde yetiştirdiğimiz kabaklar. Çok güzel büyüdüler. İki tane. Bu ikisini hediye götüreceğiz. Bize kalan kabaklar da bunlar. Yine de bizim için çok fazla. Bir kısmını dağıtırım. Şimdi yolcu yolunda gerek. Yolculuğumuz başlasın.
Yer bulamazsın. Dağınık.
Şimdi annemin evine geldik.
Her yer.
Birer kahve içelim dedik.
Kadına gel diyen yok.
İşte çekelim. Kahvelerimiz çok güzel oldu. Bir de altına vermese.
İnşaat ne zaman başlayacakmış?
Ama bakalım herhalde bitsin bakalım da bir ay sonra daha var galiba, bilmiyorum belli değil ya ama.
Bu sene dondan ötürü cevizlerimiz de yok.
Onlar çok kalabalıkmış ya. Kimse mutfağı petekliyorlar.
Artık ceviz satın alıyoruz bu sene.
Hepsi hangi iş yaparlarsa.
Evet, burası da annemin bahçesi.
Burası böyle delik değildi.
Almışlar.
Maşallah güller hala açıyor.
Vallahi yaptım parçalarını. Babam buraya şey yapmış, şey bir tane
Bizimkiler çoktan bitti. Şunun güzelliğine bakın. Rengi de çok güzel.
Suyu gelmiş. Ama neydi onu?
Erimiş.
Erimiş. Attım ben geçen gün çok şeyde. Bunun su attım.
Maşallah.
Güzel çekeyim.
Sola doğru temizleyicisi de var.
Çek bakalım gidelim.
Çok güzel maşallah. Güllerini açıyor hala. Bizimkiler ne zamandır açmıyor.
Açmıyor mu?
Güllerini açıyor hala.
Bak meşe bak. Çok güzel bu. Çok güzel şey. Bak şuna gitsin. Bak oraya diktim.
Hangisi meşe çiçeği? Ha, evet.
Kasımpaşa'yla ya. Pembe açıyor. Çok güzel bak. Onu da budadım şeylerini.
Evet.
Bir şey yok ki bu.
Asmayı da artık bahar gelince budarız. Gülleri de budarız.
Bir şey yok ki bahçede.
Olsun artık kış anne.
Bunu da budadım budadım.
Yavaş yavaş kış geldi.
Bak açmam açmam açamıyor.
Ay kıyamam.
Ben budadım onu böyle. Bunu da budadım.
Ha, maşallah.
Onu daha yeni budadım.
Evet.
Yoksa bunlardan al bak.
Burası da annemin sebze bahçesi. Domatesleri çok güzel oluyor. Kiraz ağacı.
Evet, bugün de akşam oldu. Döndük, dolaştık, işlerimizi hallettik. Evimize gidiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.